Elektrik Eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere sensör ile röle çektireceğiz. Rölemiz ile kontaktörü çektirerek üç fazlı asenkron motoru çalıştıracağız. Yani biz sistemimizde sensöre bir parça gösterdiğimizde çıkış verecek ve motorumuz çalışacaktır. Parça önünden gittiği zaman ise motorumuz duracaktır ve üzerinden ayar yaparak tam tersini parçayı gördüğü zaman motor duracak, parçayı görmediği zaman motorumuz çalışacaktır. Bu şekilde sizlere hem D C hem A C gerilimlerini birlikte yapacağız. Sizler de bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Kumanda iki yüz yirmi volt sigortamız, güç sigortamız K otomat üç fazlı. Bu ise bizim artı yirmi dört voltluk D C gerilim olan güç kaynağı çıkış sigortasıdır. Sensörümüz lazer sensör, parçayı gördüğü zaman çıkış veriyor. Parçayı görmediği zaman çıkışı vermiyor ya da tam tersi işlemi yapabiliyoruz. Güç kontaktörümüz iki yüz yirmi volt A C bobinli. Bu rölemiz ise yirmi dört volt D C bobinli rölemizdir. Şimdi önce de sensörümüzün şurada görmüş olduğunuz gibi uçları mevcuttur. Sensörlerin modeline göre siyah ile beyaz çıkışları değişkenlik göstermektedir. Sensörün kahverengi ucuna artı sabit D C gerilim vereceğiz. Mavi ucuna ise eksi ucu yani sıfır voltajı sabit veriyoruz. Bu sensörde beyaz ucumuz boşta, siyah ucumuz ise bizim artı çıkışı ya da eksi çıkışı vermektedir. Şimdi sizlere bunun bağlantısını gerçekleştirelim. Öncelikle artı yirmi dört voltu verelim. Yani biz kahverengimize şu kabloyu bağladık. Bizim de şuradaki kablomuz siyah olan artı ucumuz. Yani biz buradan sigorta çıkışından artı yirmi dördü sensöre sabit veriyoruz çalışması için. Bağlantımızı yapalım. Mavi ucumuz ise zaten sensör kablosu da mavi ucumuzdur. Bu da bizim eksi ucumuz olduğundan dolayı buradan biz eksi ucumu alıyorum. Yani sıfır voltajı alıyoruz. Şu şekilde bunun da bağlantısını gerçekleştirelim. Bunu da bağladık. Siyah olan kablomuzdan biz şu anda artı çıkış alacağız. O yüzden de şöyle ucumuzu buraya bağ-, siyah kablomuza bağlıyoruz. Sensör çıkışı siyah kablomuza bağlıyoruz. Bu bizim artı çıkışımız. Bunu ise rölenin A bir ucuna giriyoruz. Rölemiz yirmi dört volt D C olduğundan dolayı biz A bir ucuna röle çıkışını bağlıyoruz. Rölenin A iki ucuna ise sıfır voltajı bağlayacağız. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Rölemizin A iki ucundan bir tane kablo çıkartıyoruz.
Çıkardığımız bu kabloyu sigorta çıkışındaki mavi kablomuza, yani sıfır voltaj ucuna bağlıyoruz. Buradan gevşeltelim. Sabit olmadığından dolayı malzemelerimiz oynama yapabiliyor. Bu şekilde A iki ise sıfır voltajı, yani eksi ucumuzu bağladık. Daha sonradan rölemizin kom ucuna iki yüz yirmi kumanda sigortamızdan kablo çıkartıyoruz. Şöyle iki yüz yirmi volt olacağından dolayı şuradaki sigortamızdan kablomuzu çıkıyoruz. Çıktığımız kabloyu rölemizin burası N C kapalı kontağı, şurası N O açık kontağı, burası ise kom ucudur. Kom ucunun bir tane ucuna giriş yapıyoruz. Bu şekilde kom ucuna giriş yaptık. Rölemizin ayaklarına bakalım. Çift ayak mı tek ayak mı? Şöyle çift ayak, tamam, sorun yok. O zaman sağda solda kullanabiliyoruz. Çünkü buradaki kom ucuna verdiğimiz zaman buradaki N O'yu ve buradaki N C'yi kullanmamız gerekiyor. Ama buradaki kom ucuna enerji verirsek buradaki N O'yu ya da buradaki N C'yi kullanmamız gerekecektir. Şimdi biz bu tarafta sol tarafı kullandığımızdan dolayı buradaki N O ucundan çıkıyoruz. Yani rölemiz çektiği zaman N O ucundan bize iki yüz yirmi volt verecek ve kontaktörümüzün A bir ucuna enerjimiz gelecektir. Şu şekilde kontaktörün A bir ucuna bağlıyoruz. Kontaktörümüzün çalışması için A iki ucuna ise nötr bağlantısını gerçekleştirmemiz gerekiyor. İki sigorta arasındaki, yani şurada bir, bir tane nötr klemensimiz mevcut. Şurada şimdi kameradan göstereyim. Buraya ise nötr ucunun çıkışını alacağız. Yani A iki ucundan kablomuzu alıyoruz. A iki ucumuzdan kablomuzu çıkartacağız. Çıkardığımız kablomuzu ise şuradaki nötr ucuna bağlıyoruz. Buradaki nötr ucumuza bağladık. Şimdi ise bizim sistemimizi start verecek olan sensör, enerjimizi veriyoruz.
Şimdi önce kumanda sigortamızı kaldıralım şu şekilde. Şöyle sigortaları kaldırıyoruz. Güç şu anda yok. yirmi dört voltu verdik. iki yüz yirmi volt kumanda enerjimizi verdik. Enerjimizi verdiğimizde görmüş olduğunuz gibi sensörümüzün yeşil ışığı yanmaktadır. Karşısına bir cisim geldiği zaman şurada turuncu ışığı yanacaktır. Bakın şöyle göstereyim. Cismi gördü, yani karşı bir malzeme gördü. Rölemiz çekti. Röle çekince açık kontağını kapattı ve kontaktörün çekmesine izin verdi. Elimi çektim, yani karşıdaki parçayı çektiğimiz zaman kontaktörümüz bırakıyor. Bu şekilde buradan artı ve eksi değiştirerek bağlantı yapabilirsiniz. Onu ise bağlantı değişiklik yapacağız. Ama öncelikle üç faz girişimiz zaten R S T'yi vermiştik. Biz çıkışına bir tane motor bağlayalım ki sizler sistemi görün. Öncelikle güç sigortamız çıkışından kontaktörün L bir, L iki, L üç uçlarına üç faz girişini verelim. Şöyle sigortalarımızı tekrar kapatıyoruz. Sigortamızın çıkışından bir tane uç alıyoruz. Aldığımız bu ucu, şöyle kablo biraz karışabilir. Aldığımız bu ucu kontaktörümüzün şuradaki L üç ucuna bağlayayım. Soldan başladığım için, yani şöyle sağdan başladığım için buradaki sağa bağlayayım. Yani L üç ucuna bağlıyoruz. L bir, L iki, L üç uçları giriş uçlarıdır. Daha sonra L iki ucundan bir tane kablo çıkartıyorum. L ikiden çıkaracağımız kabloyu ise sigortanın orta fazına bağlıyorum. Güç sigortasının orta fazına bağlantısını yapıyorum. Ardından L bir ucundan çıkarak kontaktörümüzün L bir ucundan çıkıyorum. Sigortamızın soldaki ucuna giriş yapıyorum. Sigortamızın buradaki ucuna giriş yapıyorum. Kontaktör çıkışını ise üç fazlı asenkron motor bağlantısı yapalım. üç fazlı motorumuzu getirdik. Motor çıkışları bağlı. Motorumuz üç yüz seksende yıldız çalışan bir motorumuzdur. Şimdi kontaktör çıkışından kablomuzu bağlıyoruz ve denememizi gerçekleştiriyoruz. Kablo kestiğimiz biraz ince ama bunda bir sorun yok. Çünkü sadece sizlere bağlantıyı göstermek için deneme yapıyorum. Normalde ufak motorumuz olsa bir buçukluk kablo kullanmamız gerekecekti. Şu anda şöyle güç uçlarını bağlıyoruz. Güç uçları ise üç faz sistemde kontaktörün çıkışı T bir, T iki, T üçtür. Motor yönü ters döner ise iki fazın yerini yer değiştirmeniz yeterli olacaktır. Şimdi şu şekilde bağlantıyı gerçekleştirdik.
Şu düşen sigortamızı kaldıralım. Kumanda sigortamızı kaldırıyoruz. Güç sigortasını kaldırıyoruz ve yirmi dört sigortasını kaldırıyoruz. Sensöre bir cisim gösterdiğimiz zaman röle çekecek. Röle çekince kontaktör devreye girecek ve motorumuz çalışacaktır. Bakın şu anda motorumuz çalışıyor. Elimi çekiyorum. Motorumuz duruyor. Sensöre gösteriyorum. Motoru start geçiyor. Elimi çekiyorum. Duruyor. Sistem bu şekilde çalışmaktadır. Kumanda sigortamızı, güç sigortamızı ve yirmi dört volt sigortamızı kapatıyorum. Daha sonra sizlere şuradaki sistemi değiştirerek bağlantı yapacağımı söylemiştim. Bu ise çıkışı artıdan eksiye verdirmekte. Yani biz rölemize sensör çıkışı artı vermiştik. Yani şu A bir ucuna, A iki ise nötrü sabit, A iki ise sıfır voltaj sabit vermiştik. Yapmamız gereken işlem artı eksi değişeceğinden dolayı şu şekilde A bir ve A iki uçlarını röle üzerinden değiştiriyor. Bakın A birden söküyorum rölenin, A ikiyi de söküyorum. Bu şekilde tam tersine bağlıyorum. Yani artı ile eksi uçları yer değiştiğinden dolayı bağlantıyı bu şekilde yapıyorum. D C gerilimlerde artı ve eksi önemlidir. Şu şekilde bağlıyorum ve tekrardan iki yüz yirmi volt kumanda sigortasını açtım. Güç sigortasını açıyorum. yirmi dört voltu açıyorum. Şu an sensör karşıda bir cisim görmediğinden dolayı röleyi çektiriyor. Tam ters komutunu verdiriyor. Bu şekilde cismi gördüğü zaman ise durduruyor. Elimi çekiyorum, çalışıyor. Gösteriyorum, duruyor. Yani sistem bu şekilde basittir. Sizlere uygulamalı olarak devremizi göstermeye çalışıyorum. Sensör ile üç faz asenkron motoru bu şekilde çalıştırabilirsiniz. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.